YouTube kanalımın kıymetli izleyicileri, bugün 20 Ağustos 2024 günlerden salı. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün bahsedeceğim iki tane olgu var. Bunları irdeleyeceğim. Bir tanesi Manisa'nın Akhisar ilçesinde yaşanmış. 10 yaşında bir tane kız çocuğu AÖ ve Ömür Ö isminde 49 yaşında da babası. Şimdi kız iple boğulmuş, babası da anladığım kadarıyla kendini asmış. Çünkü haberde kızını boğan baba akabinde kendini astı şeklinde bir yaklaşım söz konusu. Şimdi olay yerinde mektup bulunmuş. Öyle olunca o mektupta hani bu eğer önce cinayet sonra intiharsa, yani baba önce kızını öldürüp sonra kendini öldürdüyse bunu izah etmiştir. Muhtemelen de polis memurları, olay yeri inceleme ekibi çalışanları bu mektubu ele geçirince bununla ilgili bilgileri basın mensuplarına vermiştir ama ayrıntı vermemişler demek ki, içerikle ilgili bir şey yazılmamış. Şimdi otopsi işlemi İzmir'de yapılmış. Akhisar'dan Manisa il merkezine gidilir. Sonra akabinde de İzmir'e geçilir. Manisa'da da adli tıpla ilgili birim söz konusu ama İzmir'deki yer daha büyük. Grup başkanlığı denen bir yapı söz konusu. Öyle olunca otopsi için merkeze gönderilmiş İzmir'e. Otopsi işlemleri baba ve kız için orada yapılmış. Manisa şehir merkezinde olsaydı ölümler Manisa'da yapılıyordu otopsiler ama ilçelerde olunca İzmir'de yapılıyor. Bunu da bir irdelemek lazım. Çünkü Manisa merkezde otopsi imkanı olduğu için İzmir'e nakli gerekir mi gerekmez mi? Bu Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığı ile işte Manisa Adli Tıp arasındaki bir değerlendirme konusu. Şimdi bunu adli tıp tabii aydınlatacak, çözecek. Birincisi bu el yazısı şahsa ait mi? Yani babaya ait mi? Hani kızımı öldürdüm sonra kendimi öldürdüm yazısı babanın mı değil mi? Bu İzmir polis kriminale gider. Polis kriminaller ve jandarma kriminaller 24 saat çalışıyor. Derhal bunu adli belge inceleme birimi inceler. Daha öncesinde babanın yazmış olduğu yazılardaki karakterlerle karşılaşılır ve babaya aitse olayla ilgili zaten bilgi sahibi olunmuş olunur. Ama bu tabii bir infaz da olabilir. Yani önce çocuğu sonra babayı ya da ikisini de bir öldürmüş başka kişiler de olabilir. Ama intihar notu olması her ne kadar intiharı düşündürse de %100 intihar demek değildir. Çünkü babanın kafasına tabanca dayandığında çocuk işte öldürüldü, babaya da bu mektup yazdırıldı. Sonra baba da infaz edilmiş olabilir. Böyle birçok alternatif fikir adli tıpçıların aklına gelir. Çünkü bu polis soruşturması, jandarma soruşturmasının da aklına gelir, savcının da aklına gelir.
Buna septik bakış açısı denir, kuşkucu bakış açısı. Biz olaylara öyle yaklaşırız. Yani bir olayı görünce hemen gördüğümüz gibi değerlendirmeyiz. Acaba bunun arkasında başka ne olabilir diye bakarız ve delillerle bunları da mukayese ederiz. Yani Atatürk'ün dediği ufku görmek yetmez, ötesini görmek gerekir sözü tam adli tıpçılar için söylenmiş bir söz. Burada biz gördüğümüzle yetinmeyiz. Mevcut deliller ve bulgularla karşılık bulur mu o olayı açıklayan teoriler, bunlara bakarız. O nedenle acı bir olay, 10 yaşında bir çocuğun ve akabinde 49 yaşında bir babanın ölümü, ama izleyen günlerde bu olayın ayrıntıları ortaya çıkacak. Şimdi ikinci bir olay İstanbul'da yaşanmış, sanırım Kadıköy'de. Çınar Ersanlı diye 40 yaşında eşinden ayrılmış bir şahıs, anladığım kadarıyla yalnız yaşıyor. Elleri, ayakları ve ağzı hem bantlanmış hem de bağlı olarak bulunmuş. Makine mühendisiymiş ve amatör müzikle uğraşıyormuş. Şimdi komşular, iki tane kılıksız adam etrafta geziyordu. Biz de bunları hırsız sandık. Sonrasında da işte bu olay ortaya çıktı. Bir mesaj atmışlardı. Sonrasında da Çınar Ersanlı'nın sitede öldürüldüğü ortaya çıktı gibi bir açıklama yapmışlar. Bunu aydınlatacak olan şey bir otopsi. Ama el ayak ağız bağlı falan olduğuna göre belli ki infaz. Daha ziyade polis soruşturması. Şehir merkezinde olduğu için. Bunu da ne aydınlatacak? Telefon kayıtları bir, kamera kayıtları iki, yani mobese kayıtları ve apartmanın güvenlik kamerası kayıtları. Burada telefonla ilgili, çünkü bir mesaj atıldı deniyor. Bu Çınar Ersanlı'ya mı atıldı? Atıldıysa işte biz geldik kapıyı aç gibi bir mesajsa bu aradaki bağlantıyı ortaya koymak gerekecek sonrasında. Bütün bunlar polisin işi. Sonuç itibariyle eğitimden geçiyor onlar da. Yani Asayiş Daire Başkanlığı'nın cinayet masasında çalışan memurları, görevlileri bu tür olayları hem şüphelenip hem üstüne gidip hem de işte izleyip aydınlatmaya gayret ediyorlar. Adli tıpta burada işte el ayak ağzı bağlanmış şahsın neden öldüğü ortaya konacak. Çünkü hani ağzı bantlandı diye bir insan ölmez, burnundan falan da nefes alır. Nasıl öldürüldü? Ateş silahla mı? Kestirici alet yarasıyla mı? Yoksa boğarak mı öldürdüler? İşte iple ya da ağzını burnunu kapatarak mı? Bütün bunları aydınlatacak. Sonrasında ele bu iki şüpheli geçerse, yani mesaj attılar, kapıyı açtırdılar, biz hırsız sandık diyen tanıkların, sitede diğer yaşayanların belirttiği iki kişi işte mobese kamerasından ya da telefon kaydından ele geçerse sorgulanacak.
Sorgulama sırf yapılacak, delil de aranacak. Farz edelim bu Çınar Ersan'la işte boğdularsa tırnak altı dokusundan tutun vücudunda kana kadar ya da biyolojik lekeye kadar birçok delil kalmış olabilir. Bıçak kullandılarsa, ateş silah kullandılarsa bunlar da incelenir. Eğer böyle bir şey söz konusuysa kıyafetleri de incelenir. Yine bütün bunları polis kriminal yapacak. Adli tıbbın laboratuvarları daha ziyade yargılama aşamasında çalışıyor. Ama soruşturma aşaması dediğimiz savcılık aşamasında polis ve jandarma laboratuvarları çalışır. İstanbul açısından hem polisin hem jandarmanın laboratuvarı var. Ama jandarma kırsal bölgelerin incelemelerini yapıyor. Yani köylerdeki vesaire olayları aydınlatmaya çalışıyor. Polis şehirdekini, meskun mahalledekini aydınlatmaya çalışıyor. Bazen kritik olaylarda işte polis ya da jandarma da eğer işin içinde diye bir şüphe söz konusu olursa zıt laboratuvara gönderilebilir. Mesela polisle ilgili bir araştırma yapılıyorsa bu polis kriminale gönderilmez, jandarma kriminale gönderilir ki hani tarafsızlık korunabilsin diye. Bu iki olay aydınlatmayı bekleyen iki olay yeni vuku bulmuş ve adli tıpta büyük oranda olayların aydınlatılmasına katkı sağlayacak.